Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Heh. Heh, gel gel. Gel bakayım gel. Muhammed Yavuz amcan göndermiş. Ya gel. Acıktın. Acıktın tamam. He, acıktın. Muhammed'im Allah razı olsun. Rabbim kabul etsin. Bunları bir bir dağıtıyoruz. Gönderenden, destek olandan. Herkesten razı olsun. Selam söyle hepsine. Gel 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 gel. Heh. Gel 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 gel. Gel gel bakayım gel. <laughs> Bunlar da bunların imtihanı yazık. Gel tamam. Yavaş yavaş çıkarsın gel. Gel gel çıkan biliyorum çıkan ya ne yapayım. Gel gel koş koş. Kocaman olduğunuz bir öğrenemediniz orayı çıkmayı. Muhammed kardeşim. Hah, gel gel bakayım. Gel hadi koş. Koş. Hah. Hah, orada değil gel gel. Gel. Hah. Gel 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 gel. Anam sen ne yapıyorsun kızım? Ee, bu da bebekleri yemeden ee, bebekleri karnı doyurmadan kendi yemez. Kendi de açtır mesela, anladın mı? Heh. Allah'ım kabul etsin güzel kardeşim ya. Sağ olasın, var olasın. Ya siz öteye, siz öbür tarafa gideceksiniz. Öbür tarafa. Heh, gel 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 kulağınıza bir şey diyeyim gel. Gel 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 hele gel kulağınıza bir şey diyeceğim gel. Gel. Ee, bugün neydi günlerden? Ha o kayıp da geldi bak. Yoktu birkaç gündür. Bak ta öbür tarafta. Sessiz sakin bir yavru hatırladınız mı? Gel. Yesin o bir şey olmaz. Vallahi vallahi şimdi seni düşünüyordum. Nerede bu diye. Bu var ya bu bambaşka bir şey lan. Yani bunu var ya doy <laughs> doyurmak mümkün değil. Vallahi var ya. Bilmiyorum ki bunda şey şey de olabilir bunda. Ne diyorlar ona? Ee, ne? Obez obez. <laughs> Obez. Gel gel çaktırma gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. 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 Gel.
Ee, Muhammed kardeşimiz buralı arkadaşlar. Ee, ama yurt dışında kalıyor. Kendi köylümüz, kardeşimiz. Allah razı olsun. Rabbim gönderenlerden, göndermek isteyip gönderemeyen herkesten Allah razı olsun. Önemli olan niyettir. Anladınız mı? Yani sizin gönderip göndermemeniz çok şey değil. Hani e, yeter ki siz yürekten isteyin. Anladınız mı? Hı. Kusura bakmayın, biraz güneşte olacak ama yiyip kaçın. Öyle çok yakıcı bir sıcak yok arkadaşlar artık. Burayı keşfettik. Burada yiyorlar. <laughs> Tertemiz. Ha, o da çöpe karışmıyor. Tamam. O kayıptı. Birkaç gündür o da burada. Heh. Vermezler Allah'ın selamını. Buralarda kediye köpeğe bakmak sıkıntı. <laughs> Halbuki Rabbimin şeyi yani böyle cennet nereden geleceğini bilemezsiniz. Bir el kaldırmak çok zor olmamalı. Heh. Gidiyorum ben. Tamam. Hadi seviyorum sizi. Ee, şimdi bir ihbar geldi arkadaşlar. Ee, bilemiyoruz ne yapacağız. Miki. Ne yapacağız oğlum seninle? Allah'ına kurban oldum. Aşık oldum sana. Vuyuldum, vuyuldum. Vuyuldum sana, vuyuldum, vuyuldum. Vuyuldum. Sen de bana vuyuldun. Allah'ına kurban oldum. Miki'yi kaçıran çok şey kaçırır. Ne kadar tatlı le. Allah'ım ne güzel yaratmış. Ne güzel yaratmış. Kurban olduğum Allah'ım ne güzel. Miki pasaklı, ben pasaklı. Pasaklı değiliz de. Ver bakalım işte. <laughs> Hadi bakalım, hadi Miki. Görüşürüz kuzum. <laughs> Onlar yedirmedi mi? Arkadaşlar rahat olun. Fazla fazla döktüm. Şimdi bak oradan ayrıldılar, anladın mı? Hah, hadi bakalım. Fazla fazla döküyorum ki e, garipler aç kalmasın. Belki biri birkaç dakika önce yer, belki birkaç dakika sonra yer. Gel bakayım Mikim benim. Allah'ına kurban olduğum Mikim. Miki sen şöyle bir dur bakayım yavrum. Ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar da. Geçerken gördük. Bir bakalım. Aç mı tok mu?
Gel. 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 Gel kızım. Gel. Gel. Gel bakayım. Kulağını kesmişler. Gel. Gel bakayım. Da. Üzerindeki yara mı? Gel. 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 Hadi yemeğini ye. Kan mı kurumuş? Bilemiyorum. Bakacağız. Tamam. Gel. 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 Bunları gördüm de. Küçük daha bunlar. Kurban olurum. Çıkamadın mı? Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel bakayım. Pis, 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 pis. Ha, burada daha var. Bakan vardır mutlaka.
Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bak şuna bari. Kolay gelsin.
Sağ ol, sana da kolay gelsin. O ne yapıyorsun öyle?
Yardım edeyim mi?
Yok yok, sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Kediler kimin?
Vallahi herkesin kim var sokaktaki komşular kim var, herkesin kim var kedi.
Ha. Ha anladım. Sarı nerede? Korkmayın benden. Nereye gitti o? Çöpün üzerine çıktı da şey atladı da çıkamadı. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Tüh. Yapacak bir şey yok, mama bırakacağız artık. Gel bakayım. Gel. Tamam. Burada çok.
Kaçtılar. Büyüklerin hepsi geldi de. Korkmayın. Çok mu korkuyorsun? Arkadaş, arkadaş olmadık mı daha? Hmm. <laughs> Bak ben var ya e, hemen şimdi paylaşırım. Bugün Perşembe. Hemen sana yuva buluruz inşallah. Sen çok tatlısın. Çok da güzel gözlerin var. İşte arkadaşlar. Yani evimden çok uzakta. Ee, bu garip için geldim. Bir yol kenarına atmışlar sağ olsun. Bir can dostumuz bize haber verdi. Yuva olursa, olursanız sevinirim. Bugün Perşembe. Merhamet işte. Abla nasılsın?
İyi babam da işte o öyle köpek yazdı.
Ben tamam götüreceğim abla onu inşallah.
Ölür mü diyorum, ölür mü?
Abla en iyi veterinere götüreceğim, merak etme sen.
İnşallah Allah'ım inşallah. Kuzum. Annem.
Üzülme oldu mu?
Ay. Hiç ağzına süt akıtıyoruz.
Hmm.
Annem. Annem. Bu da bunun kardeşi.
Hmm. Hadi bismillah.
Annem.
Gidelim. Paşam. Tamam korkma benden, oldu mu?
Tamam.
Isırma.
Sana ya yok canım. Ondan korkum yok çok şükür.
Hiç çok çok aa, uysallar.
Yo yo. Hangisi şey der ki? Isırır ki.
Ee, bunlar bunlar insan insan zalim var ya.
Öyle öyle öyle.
Yasin abi gerçekten iki bacaklar çok kötü.
<laughs>
Gerçekten bak. Bu kadar olur. Bak şu köpeği şu kocaman köy ölüme terk ediyor. Ben dün veterinere gittim. Pezevenk bana beşte geleceğim dedi. Bekledim, aradım. Ben dedi şey yaptım dedi. E, mesaim bitti dedi. Veteriner dedi bunu ya. Şu Gülaş'ta iki tane veteriner var. Kedimin bizi biri kör, kör mü kör olmaya şey yakın. Ee, dedi ki ben buradan bir şey vermem, git eczaneden göz damlası al dedi. Şaka gibiler ya.
Üzülme tamam. Ben elimden geleni yapacağım.
İnşallah abi, inşallah. Anne.
İki, iki saate falan klinikte oluruz inşallah.
Anne.
Ben ulaştıracağız.
Nereye götürüyorsun kliniği?
Hatta Kırşehir'e gideceğim kuzum. Ya mecbur.
Şaka.
Başka gidecek yer yok.
Hay Allah senden razı olsun. Allah'ım var ya.
Allah senden razı olsun.
Ne diyeyim, bu dünyada da ahirette de cennet eylesin seni.
<laughs> İnşallah kuzum. Nasıl yaparız şimdi? Tamam.
Ne yapalım?
Dur.
Allah'ım sen nasıl bir bebeksin ya. Bunun nesi var?
Bunun ismi Mi Miki.
Bunun nesi var?
Bunun hiçbir hiç <laughs> startı hiçbir boku yok. <laughs>
Anne! Sen yerden çıktın yahu. Nereye götürüyorsun bunları?
Buna yuva arıyoruz.
Şuna.
Evet, buna yuva arıyoruz. Annesi yok onun. Ee, bir <laughs>
Allah.
Bu da senin gibi tatlı.
<laughs> Bir tane daha var bizim burada, biliyor musun?
<laughs> ee,
Cins. Küçücük bebek daha. Ya yahu sen nasıl bir şeysin ya? Ben bunlara dün var ya gittim şoktan şey aldım. Bir sürü viskas miskas falan.
acaba
Hı.
acaba e, şu ön tarafa koysam e, araya bir temas değmesin birbirine diye. Dur öyle yapalım, olur mu kuzum?
Bir şey koyalım önüne.
Hah tamam, anladın mı kuzum?
Ne koyalım? Ya anne yastık.
Miki, Allah'ıma kurban olurum senin de dedi.
Anne kullanmadığımız bir yastık var mı?
Ne diyor abla sana?
Daha var, onlar da götürüyorlar.
Abla ne diyor sana?
Nerede? Ya anne öyle.
Ne diyor? Abla anana de.
Bunlar da mı hastaymış?
Anne. He.
Allah.
Yastık kullanmadığımız yastık yok şuna bakalım.
Allah. Allah. Yok bunlar hasta değil abla.
Ben beşinci kata çıkacağım ama şu an çıkamam.
Ben birbirlerine bulaşmasın diye bunu da yeni aldık. Ee, <laughs> yok bunlar iyi.
Allah, o da mı hasta?
Şu öbürü?
O da iyi.
Onu nereye götürüyorsun ya?
Abla yuva bulacağım. Ona üzüldüm. Bir yol kenarına bırakmışlar da.
Allah şerbana.
Ee, orada.
Bizimki nerede? Bizim çocuk nerede ya?
Bir tane daha şimdi şu aralarına yastık koyun da diyor. E, yan yana arkaya koymayın diyor. Sıcak çünkü.
Heh, yani şey.
Ölür gidene kadar.
Buraya bir yastık gibi bir şey koyalım. Birbirine temas etmesinler.
Birbirlerine temas etmez. Kullanmadığım bir yastık varsa getir anne hayrına da yastığı var hayrına.
Hayır niye kızım böyle kullanmadığımız hiç yok ama bir yastık atayım mı oradan?
Yok yok atma dur. Ben başka bir yolunu bulurum. Hemen alacağım seni. Merak etme, oldu mu? Yer ayarlıyorum kuzum.
Vay yavrum, cano, cano. Dünyanın ağzına zorla süt akıttım, bir daha akıtalım mı?
Hmm.
Yok. Ee, Bir su varsa su olur. Su akıtalım.
Su.
Aha orada bak, orada su.
Ha, orada suyu onun o.
Pet şişeye koyabilirim istiyorsan.
Dur.
İstersen su akıtalım getireyim de. Bak kalkıyor öyle böyle.
Süt pek iyi olmaz da o yüzden. Gel.
Böyle kaçıyor sudan.
Hmm.
En çok o yerdi biliyor
Gideyim. O hasta varmış şeyde. Gülağaç'ta. Yavru ölmesin. Gel bakayım.
Ya tamam.
Vay kurban olurum seni yaradana vay.
Erkek.
Ama garibmiş kız.
Buraya atmışlar.
Atarlar atarlar. Gel bakayım.
Eve de köpek yok.
Ama ne kadar da iyiymiş. Gel. Gel bakayım. Gel. Yedi mi yemeğini?
İşte orada yemiş. Eve yemiş, doluydu.
Ha, yemiş mi? Gel bakayım. Ama ne kadar iyisin sen. He? He. Gel. Ben sana yuva bulurum. <laughs> İlçenin çıkışını atmışlar.
Hasta bilmiyorum girdi ama yemiş, doluydu.
Utanma. Tamam. Nasıl da güzelmiş. Dur Miki. Üzülme. Korkma. Nasıl titriyor. Ben sana bir yuva bulurum inşallah. Ay kurban olurum seni yaradana. Korkma. Çok titriyor. Bak. Bu hiç titriyor mu? Bana bak. Korkma. Üzülme. Çok mu korkuyorsun? Arkadaş, arkadaş olmadık mı daha?
Hmm. <laughs> Bak ben var ya e, hemen şimdi paylaşırım. Bugün Perşembe. Hemen sana yuva buluruz inşallah. Sen çok tatlısın. Çok da güzel gözlerin var. İşte arkadaşlar. Yani evimden çok uzakta. Ee, bu garip için geldim. Bir yol kenarına atmışlar sağ olsun. Bir can dostumuz bize haber verdi. Yuva olursa, olursanız sevinirim. Bugün Perşembe.